Ay, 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 ay. Ne yapıyorsunuz oğlum siz burada?
Ayla. Abi şey yapıyorduk anne, kahve içiyorduk.
Gel.
Ödümü kopardınız be. Ya bir, yok ben gelmeyeyim. Örgümü unutmuşum. O, onu almaya geldim canım. Aa, bu ne?
Mum.
Mum ne alaka?
Anneciğim, belediye bizim elektriklerimizi kesti anne.
Ne?
Neden?
Ödeyemedik. Ödeyemedik. Yani bunu nasıl açıklayacağım bilmiyorum. Ben de tam Damla'ya bunu anlatıyordum. Ee, ben sandığınız kadar zengin biri değilim anne. Yani ben bütün paramı Damla'yla evlenebilmek için yaptığım şeylere harcadım.
Ne diyorsun oğlum sen?
Para bitti.
Ay bana bir şeyler oldu.
Aa!
Anne. Ay, ay anne.
Anne! Aa ne oldu ya? Gel gel şöyle uzatalım
Ay.
Ay anne.
gel.
Ay.
Aman. Allah.
Gel anneciğim gel.
Ay. Ay.
Aman.
Ay dur, dur.
Ay.
Niye böyle oldu ya?
Ya Sinan ne yaptın ya?
Ne yapayım? Hak etti, ne yapayım?
Yüreğine indi kadının.
Ne bileyim ben böyle olacağını.
Anneciğim. Anne. Anne şaka yaptı. Yok öyle bir şey. Duymuyor ya.
Evet evet şey yaptım. Ee, su getir o zaman, su getir. Aha, su getir.
Su getireyim.
Anneciğim, anneciğim.
Önce kapıya bakayım ama.
Tamam ama çabuk hadi.
Baba?
Damla kızım, e, <clears throat> annene söyle de hadi gelsin.
Yok burada değil.
Var kızım var. Ben çünkü evden buraya geldiğini gördüm.
Burada da öyle değil.
Damla hadi getir artık suyu.
Biraz bayıldı da.
Ne?
Evet.
Bayıldı mı? Nasıl bayıldı ya? Ne oldu da bayıldı ya?
Aa babam mı geldi? Babacığım şey... Ee,
Önümüz kış. Torunlara birer kaşkol öreyim dedim. E, çantamı bu sabah burada unutmuşum. Hınzır Sina da bana bunu etti.
<laughs> İyi etmiş, iyi etmiş. Sen buraya zırt pırt gelirsen onlar da senin yüzünü görmemek için ışıkları kapatırlar, işte karanlıkta kalır. <laughs> Ya ben sana demiyor muyum ya? Evli evine, köylü köyüne. Rahat bırak çocukları. Hadi kalk, kalk gidelim yavaş yavaş. Hadi.
E bir kahve içseydik bari ha?